Sevgili üyelerimiz, değerli basın mensupları, sevgili üyelerimiz, OYAK önünde yapmış olduğumuz iletişim etkinliğimizin, nöbetimizin bugün seksen ikinci günü. Bugün çok değerli bir e, ziyaretçimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi Savunma Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Yankı Bağcıoğlu aramıza katıldı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bizler Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak siyaset kurumunun OYAK'taki kanuni sorumlulukları çerçevesinde siyasi partilerin temsilcilerinin OYAK konusundaki fikirlerini ve politikalarını önemsiyoruz ve dikkatli takip ediyoruz. C H P'nin Milli Savunma Politikalarından ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan sorumlu Sayın Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu'nun bugün iletişim etkinliğimize katılarak katkı sun-, sunmasını çok değerli buluyor ve takdir ediyoruz. Biz Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yüz üç, yüz bir bin üç yüz otuz sekiz emekli daimi üyenin temsilcisi olarak ve şu anda beş bine yakın, yakın resmi kayıtlı üyemiz olarak OYAK'taki varlık haklarımızın ve sahiplik haklarımızın takibi konusunda gerekli çalışmaları yürütüyoruz, yürütmeye de devam edeceğiz. Bu konuda ben bugün aramıza katılan, e, Sayın Yankı Bey'e mikrofonu veriyorum. Değerli görüşlerini almak istiyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur. Bir yıldır Türkiye'nin değişik illerinde şehit aileleri ve gazilerimizin derneklerini ziyaret ediyoruz. Öncelikle onların sorunlarını dinliyoruz. Şu ana kadar yetmiş küsur il ve ilçede yüz bir yüz iki Şehit Gazi Derneğimizi ziyaret ettik. Şehit Gazi Derneklerimizi ziyaret ederken aynı illerde ve yerleşim yerlerinde emekli askerlerimizin derneklerini de, ki bu dernekler iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı kanunla kurulmuş, kamu yararına faaliyet gösteren Milli Savunma Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımız tarafından tanınan dernekler. Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Türkiye Emekli Astsubay Derneği ve Türkiye Emekli Uzmanlar Derneği. Üç tane derneği de ziyaret ediyoruz. Dolayısıyla emeklilerimizle de onların sorunları hakkında istişarelerde bulunuyoruz. Şu anda mevcut en büyük sorun hepinizin de takdir edeceği gibi ekonomik sıkıntılar. Yani emekli askerlerimizin, özellikle emekli astsubaylarımızın çok değişik defalarda zaten hak arama, demokratik, e, ve mevzuata uygun olarak hak arama çalışmalarını siz de takip etmişsinizdir. Emekli astsubaylarımızın durumu, bir kısım emekli binbaşımızın ki sayısı bin yüz civarı ekonomik açıdan belleri bükülmüş ve bu enflasyon canavarı karşısında ezilmiş durumda. Buradan şuraya geleceğim. Onların, bu emekli askerlerin tek güvencesi Ordu Yardımlaşma Kurumu.
Dolayısıyla benim burada zaten Sayın Başkan ve diğer üyeler teknik detayları, konuları tartışıyorlar, önerileri getiriyorlar. Benim söyleyeceğim iki tane teklif var, iki tane husus var gündeme getireceğim. Birincisi, biraz önce orada bir pankart vardı. Son liman, son kale emekliler için Ordu Yardımlaşma Kurumu. Yani emekli askerlerin bir TEMAD'ı, bir TESUD'u, bir TEMUD'u bir dinlemek lazım. Değişik bölgelerdekileri özellikle Anadolu'da, Ege'de, Karadeniz'de. Hakikaten durumları çok zor. Denizlerde görev yapıp işte özel ihtisaslı sualtı savunma komandosu, sualtı taarruz komandosu, uçakların bakımını yapan personel, karada, denizde, havada görev yapan personel ek iş aramak durumunda. Vücut zaten otuz yıl çalışmış, e, sağlık sıkıntıları başlamış. Çok zor bir meslek askerlik, bunu biliyorsunuz. Denizde çalışmak, e, üst bölgelerinde çalışmak, dağda bayırda çalışmak. Onların bari emeklilik yaşantısında son kale OYAK, güvendiğimiz OYAK, OYAK bizim kurumumuz. OYAK'a karşı bir tav- tavır yok. OYAK'ın sadece NEMA oranı belirlenirken mevcut bütün limitleri mevzuat çerçevesinde kullanıp bu emekli askerlerin biraz yüzünü güldürmesini talep ediyoruz. İkincisi de şeffaflık. Yani bu iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı üç tane dernek var. Bakın geçen gün e, iki dernek, Türkiye Emekli Subaylar Derneği ile Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Sayın Milli Savunma Bakanı ziyaret ettiler. E, bu kamu yararına kurulmuş, kanunla kurulmuş dernekler. Onunla istişarede bulundular Sayın Bakan'la. Dolayısıyla Ordu Yardımlaşma Kurumu'nun da öncelikle bu iki bin sekiz yüz kırk yedi sayıda kurulmuş emekli asker dernekleriyle iletişim kurmasını. Her şey iletişim eksikliğinden kaynaklanıyor bu sıkıntılar. Gerektiğinde işte burada bulunduğumuz arkadaşlarımızdan, dernek başkanımızdan görüşlerini almalarını talep ediyoruz. Bizim üzerinde durduğumuz iki husus var özetle. Ekonomik zorluklar altında ezilen emekli askeri personelin o son kale olan OYAK'ın bir güvence olması, güvence olmaya devam etmesi artırarak ki son yıllarda maalesef bundan yeterli ve tatminkar sonuçlar alamadık. İkincisi de bu iki bin sekiz yüz kırk yedi ile kurulmuş derneklerimiz başta olmak üzere, öncelikli olmak üzere bu konuda faaliyet gösteren legal, hukuki derneklerin görüşlerinin alınması. Ben bunları ifade etmek istiyorum.
Dernek.